Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Kalp Yarası dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Ayşe ve Ferit bir şey olmasın diyenler, Ferit çok mutlu olsun diyenler videomuzu beğensin. Kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Ayşe birbirinde Ferit olmayacak, Ayşe'ye yardım edecek, edecek. Göründüğü gibi kötü biri olmay- olmayabilir ve Ayşe'ye yardım edebilir diye düşünüyorum. Hatta bir daha Ayşe'nin bizzat kendi akrabası ya da kardeşi olabilir. Sizler Mirza hakkında neler düşünüyorsunuz? Hande şeytanı düştüğünde elinden geleni yapıyor. İnşallah başaramayacak. Ferit olanları öğrenir. Hande'ye, e, Hande'ye artık rahat olmayacaktır. Betül'ün sabrı taşmaya başladı. Bence Hande ve Yaman'ın planları önüne taş koyacak. Artık Betül de güçlü bir kadın olarak izleyeceğiz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.